Herkes hasta. Gencecik insanlar uyku hapı olmadan uyuyamıyor. Diş sıkmayı, kaş çatmayı bırakamıyorum diyorsunuz. Çünkü bunlar vücudun stres tepkileridir. Bırakamazsınız tabii. Rahatlayamıyoruz ki. Beyin sisi diyorlar ya, artık zihnimiz o kadar yoruluyor ki vücudumuz yorulmuyor modern yaşamda. Zihnimiz yoruluyor. Boşaltamıyoruz bunu ve bir sürü başka probleme sebep oluyor. Çünkü bizim topraklanmamız lazım. Doğaya ihtiyacımız var. Toprağa ihtiyacımız var. Ama hani nerede Gülşah toprak? Yok. Benim de yok. Duydunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Topraklanma matları çıktı. O kadar beğendim ki. Kullanımı çok kolay bakın. Şunu şuraya takıyorsunuz. Bu plastik uçlu prizi de topraklı bir prize takıyorsunuz. Elektrikle, akımla bir alakası yok. Sadece topraklama sağlıyor. Ayağınızı toprağa basmakta hiçbir farkı yok. Üstüne su dökülse falan da bir şey olmaz yani. O tarz bir endişeniz olmasın. Aynı toprağa basmak gibi. Her zaman fişte de kalabilir. Bakın bu uzun bir mat. Bunun daha çarşaf gibi olanları da var. Yatağa sermenizi çok tavsiye ederim. Geceden sabaha çok güzel böyle vücudunuzu boşaltmış olur. Bunu da serebilirsiniz dikey ya da yatay, yarım çarşaf gibi bu. Ya da ayak basmak için kullanacaksanız daha böyle küçük paspas gibi olanları var. Çok fayda gördüm, çok iyi geldi, çok rahat uyudum arkadaşlar bununla beraber. Herkese çok tavsiye ederim. 90 gün içinde beğenmezseniz iade süreci de var firmanın. Comfort Plus'a teşekkürler.